Merhabalar sevgili birada severler. Paskalya Bayramı tatili dolayısıyla iki günlük bir tatili ve güzel havayı fırsat bilerek biz de Londra'ya trenle yaklaşık bir buçuk iki saat uzaklıkta olan Whitstable'la başlayarak iki günlük bir seyahat, bir gezi programı yapmak istedik Fırat'la birlikte. O yüzden bu tatilimizin en önemli kısımlarını sizlerle de paylaşacağız.
Whitstable önceden araştırdığımız kadarıyla biraz daha insanların denize girmek için gittiği bir yer ama mevsim dolayısıyla biz denize de girmeyeceğimizden iki günü burada geçirmek istemedik. İkinci gününde de Canterbury'e gitmek üzere yola çıktık. Whitstable'a vardığımızda şansımıza hava da güzeldi. E, o yüzden tren garından şehir merkezine doğru güzel bir yürüyüş yapıp ara sokaklardan da geçerek bolca fotoğraf çekme şansı yakaladık. Şehir merkezine girerken bizi Whitstable'ın eski bir kilisesi karşıladı. Buraya kadar gelirken hem yaptığımız yürüyüşün hem de tren yolculuğunun verdiği yorgunlukla içeride küçük bir mola verebildik. Çok huzurlu, sakin bir kilise olduğu belli. Biz geldiğimizde hiç kimse yoktu. Sanırım ayinin sonuna denk gelmiştik ama küçük bir mola vermek için ideal bir nokta.
Bir sonraki durağımız sahil kısmı oldu. Bu sahil kısmında zaten uzun zamandır yemeği, e, hevesle beklediğimiz istiridyeler bizi bekliyordu. Burada da denizcilik çok mühim olduğu için, e, böyle kapısında kuyruk olan pek çok bizim gibi istiridye yemeye gelmiş kişiler vardı.
Daha önce hiç istiridye yememiştik. Selin de burada ilk kez istiridyeyi deniyor.
Evet, nasıl bir tat olacağıyla ilgili hiçbir fikrim yoktu ama beklediğimden daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Ben midyeye çok benzettim. E, midyenin bizde midye dolma tabii daha zenginleştirilmiş oluyor pirinçle ve baharatlarla. Daha sade haliyle sadece sirke ve limonla tatlandırılmış bir versiyonu gibi geldi bana.
Evet, yani çok gerekli mi diye baktığımızda midye dolma varsa elbette onu tercih ederiz biz de.
Yine de Whitstable'a gelmişken istiridye denememek olmazdı. Çünkü burası balıkçılıkla geçinen, deniz avcılığıyla geçinilen bir yer olduğu için en taze istiridyeleri burada bulmak mümkün.
Whitstable'ın en dar sokağına da gitmeden dönmek olmazdı. Ne kadar dar olacağını bilmiyorduk ama gittikçe daraldı sokak. Neyse ki sıkışmadan çıkmayı başardık.
Ben bir yere çıkamayacaksın diye korktum ama tebrik ederim, yine de başardın.
Genel olarak o gün bir tatil günü olmasına rağmen, yani insanlar aileleriyle sokakta olmasına rağmen ve diğer şehirlerden de, e, sakin huzurlu bir gün geçirmek için gelmiş olanlar olmasına rağmen yine de çok sakin bir, e, kasabaydı diyebiliriz.
Burası en yoğun olması gereken kısmı çünkü burası Whitstable'ın plajı. Ee, daha ziyade çakıl taşlarıyla e, dolu. Kum bulmak pek mümkün değil plajda. Denizi de pek temiz olmayan, havası da zaten biz gittiğimizde oldukça serin olan e, bir kısmında. Ama yine de denize girenler gördük. E, burada videoda da size mümkün olduğunca göstermeye çalıştık.
Tabii deniz, biz Türkiye'de denize girmeye alışık olduğumuz için bu denize biz böyle burun kıvırıyoruz. Ee, ya da bu plajlara ama e, insanlar tabii ki buna alışıklar ve bu havada da denize girmek onlara çok tuhaf gelmiyor bize olduğu gibi.
Yine de denize girmeyecekseniz bile yürüyüş yapmak için oldukça güzel, keyifli, e, tatlı bir manzaraya sahip bir kısmı.
Yerlerde böyle öbek öbek istiridye kabukları da görüyoruz. Bu bize değişik geldi. Binlerce yenilmiş istiridyenin kabuğunu böyle özellikle çektik.
Burası Whitstable'ın limanı. E, denizcilikten geçindiğini söylemiştik zaten. O yüzden e, teknelerin, gemilerin e, yanaştığı bir limanı var. Aynı zamanda burada e, hediyelik eşya satıcıları, e, küçük esnaflar, yemek e, satıcılarının bulunduğu bir e, bölümde var. İnsanlar bu kısma daha ziyade alışveriş yapmak için, hediyelik eşya almak için geliyorlar. E, o yüzden de Whitstable'ın yine popüler kısımlarından bir tanesi diyebiliriz burası için.
Whitstable, Londra'dan günübirlik gidilip dönülebilecek de bir yer. Hem mesafesi dolayısıyla hem de şöyle bir Londra'dan nefes almak için gidilebilecek bir yer. Ama biz ertesi günde farklı planımız olduğu için gece kalacak bir program yapmaya karar vermiştik zaten.
Sahil boyunca yürüyünce bu tatlı kulübelerle karşılaşıyorsunuz. Hepsi birbirinden farklı renklerde boyanmış. Ee, belki stüdyo daire olarak da adlandırılabilir. Ee, hepsinin bir arada bulunmasıyla da oldukça e, iyi fotoğraf veriyorlar. Buraya zaten bu kısma yürüyenlerin hemen hemen hepsi fotoğraf çekmek için geliyorlar.
Bu kulübelerin bir amacı da şu: kiralayabiliyorsunuz burayı günlük olarak. Özellikle yazın geldiğinizde kalabalık bir grupla, ailece ya da arkadaşlarınızla geldiyseniz bir kulübe kiralayabiliyorsunuz ve tüm gün hem ihtiyaçlarınızı gidermek için hem bir gölge olması hem de prizlerin olması dolayısıyla iyi olabiliyor. yetmiş, seksen, doksan pound gibi gününe ve mevsimine göre değişen günlük kiralara bulabiliyorsunuz.
Muhtemelen bu mevsimde oldukça ucuzdur. Çünkü ben onca kulübenin içinde sadece bir tanesinde yaşayan insanlar gördüm.
Evet, yazın belki kulübe bulmakta da zorlanılıyor olabilir. Şehir merkezi çok küçük, böyle tatlı, minik dükkanların olduğu e, ufak bir caddesi var.
Bir başka durağımız da Whitstable'ın kalesi oldu. Ee, küçük bir kale, e, güzel bir bahçenin içerisinde kurulmuş. Biz kalenin içine girmedik. Kalenin içine giriliyor mu, ziyarete açık mı ona bakmadık bile. Ee, biraz yürümekten yorulduğumuz için biz bahçede biraz dinlenelim, e, kafesinde bir mola verelim istedik. E, oldukça da hoşumuza gitti burası.
Yine çok sakin bir yer, bahçesindeki bu ağaçlar, çiçekler tam da mevsim ve güzel havanın e, verdiği bir huzur ve sakinlik de var. O gün bir taraftan da Paskalya günü olduğu için de çocuklar için etkinlik yapmışlar ve çocuklar için yumurtalar saklamışlar bahçenin çeşitli yerlerine. Çocukların o yumurtaları bulması için de bir oyun tasarlamışlar. O yüzden eğlenceli de bir etkinliğe denk gelmiş olduk.
Ertesi günde sabah erkenden otobüsle Canterbury'e doğru yola çıktık. Canterbury, Whitstable'a göre daha büyük bir yer, bir şehir Canterbury. Hem tarihsel olarak hem kültürel olarak daha zengin, daha eski bir yer. O yüzden buraya daha uzun vakit ayırmak istedik. Sabah erkenden otobüse binerek yola çıktık.
Otobüse binerken de aslında çok beklemediğimiz bir para ödeme şekliyle karşılaştık. Gitmek isteyenler olursa diye bunu da paylaşalım isterim. Normalde biz Londra'da bir yerde otobüse binecekken zaten okutuyoruz kartımızı ve otomatik olarak sabit bir ücret düşüyor. Fakat burada otobüse binerken şoföre söylemeniz gerekiyor nereye gideceğinizi. Aynen Türkiye'deki minibüs mantığı gibi. O da ona göre bir ücret alacağı için makinesine bir ayarlama yapıyor ve kartınızı bastığınızda gideceğiniz yere göre ücret düşmüş oluyor kartınızdan.
Canterbury'e varınca ilk durağımız Canterbury surları oldu. E, otobüsün bıraktığı yer dolayısıyla buraya en yakın nokta, en yakın ziyaret noktası Canterbury surlarıydı. Romalılardan kaldığı tahmin ediliyor bu surların. E, eskiden tabii şehrin tamamını kaplayan, içinde kaleyi de bulunduran surlarmış. Şu an surların çok büyük bir kısmı yıkılmış ama hala ayakta duran kısımları var. E, o yüzden biz de hem surların dibinden bir yürüyüş yapmak hem de içeride kalan bu güzel bahçeyi gezmek için Canterbury gezimizi buradan başladık.
Bahçenin içinde de yüksek bir noktaya çıkabildiğiniz için tüm şehri görebildiğiniz bir manzara noktasına da ulaşmış oluyorsunuz aslında. Şöyle bir panoramik manzara arıyorsanız mutlaka o birkaç basamak merdiveni çıkmayı göze almanızı öneririz.
Bu manzarada tabii en dikkat çekici şey de Canterbury Katedrali'nin kuleleri oluyor. Ee, şehrin en ikonik yapısı olması dolayısıyla en çok ziyaretçi de en çok turist de buraya geliyor. Ee, biz de hem Canterbury Katedrali'ni hem de diğer kültürel mirasları görmek üzere yolumuza devam ediyoruz.
Canterbury, Whitstable'a göre daha büyük bir şehir, az önce de Fırat'ın paylaştığı gibi. Dolayısıyla bir alışveriş merkezi de var ve daha büyük bir alışveriş ortamı sağlıyor. En azından bilinen markalar da var. Whitstable'da çok daha lokal dükkanlar varken burada daha tüm dünyaca tanınan ve uluslararası markalarla da denk gelebiliyorsunuz.
Burası ilk anda daha canlı bir şehir olmasıyla zaten dikkati çekiyor Whitstable'a kıyasladığınızda. Ee, genç nüfusun da daha fazla olduğunu söyleyebiliriz burada. Ee, bizim gözlemimiz en azından o yönde. Whitstable sanki daha ziyade emeklilerin gidip kaldığı bir yermiş gibi geldi bize. Ee, ama Canterbury oldukça canlı, e, gezmek için, alışveriş yapmak için gençlerin yoğun ilgi gösterdiği şehirlerden bir tanesi.
Evet, aktif bir iş yaşamı oluşuyla da daha fazla yaşayan nüfusun olmasını sağlıyor.
Bir sonraki durağımız ise Canterbury Manastırı'ydı. Bu manastır beş yüz doksan sekiz yılında inşa edilmiş ve bugün UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor. Ee, şöyle uzaktan bir bakışla bile o yıllardan bugüne kadar, e, bazı parçaların, bazı yapıların hala ayakta kaldığını görmek mümkün. O yüzden de çok değerli bir yer burası. E, aynı zamanda da önemli bir özelliği Hristiyanlık inancı gereğince haç yollarından birinin son durağı olarak kabul ediliyor. Roma'dan yola çıkıp yürüyerek Canterbury Manastırı'na vardığınızda inancınız gereği Hristiyanlıkta hacı kabul ediliyorsunuz.
İngilizce konuşulan ülkelerdeki en eski yapı Saint Martin Kilisesi. Böyle bir mezarlık içerisinde, zaten mezarlık da çok eski. Yapıya da e, giriş yapabilirseniz, eğer bir ayin gününe denk getirebilirseniz içerideki ortamı da görme fırsatı edinebilirsiniz. Biz gittiğimizde maalesef kapısı kapalıydı. O yüzden sadece dışında şöyle bir e, turlama imkanımız oldu.
Burası Canterbury'nin geleneksel sokaklarından bir tanesi. Butchery Lane olarak adlandırılıyor. Yani mezbaha sokağı diyebiliriz buraya. Canterbury'nin kültürel mirasını en iyi taşıyan, o klasik silüetini en iyi barındıran, hala en iyi şekilde korunmuş sokaklarından biri kabul ediliyor.
Şehir merkezinde yürürken genelde böyle e, dar, ufak ama tatlı e, sokaklardan geçiyorsunuz. E, eğer bir yere oturmak isterseniz de pek çok restoran ve kafenin bulunduğu bir yer. Mesela bir önceki e, tur noktamız Whitstable'da biz bu konuda zorlanmıştık. Mekan bulma konusunda, kahveci bulma konusunda. O yüzden burada tabii ki çok daha fazla imkan bulunuyor.
Kesinlikle burası çok daha canlı ve zengin bir şehir. Burası da Butter Market meydanı. Eskiden Boğa Kazığı meydanı olarak adlandırılıyormuş. Eski zamanlarda geceleri boğalarını insanlar buraya bağlıyorlarmış. Bugün de katedralin girişi için buraya gelmek gerekiyor. Katedralin girişi, e, müzenin girişi daha doğrusu buradan yapılıyor. E, ama müzeye girmeyecekseniz bile bu ikonik e, meydanı görmekte yine fayda olduğunu düşünüyorum ben.
Katedralin eğer içine girmezseniz de dışarıda şehir boyunca yürürken zaten bir yerlerde mutlaka böyle denk geliyorsunuz. Ee, şu anda devam eden bir tadilat olan kısmı da var zaten. Bu şekilde şehir içinde yürüyerek de her an görebilirsiniz. Yavaş yavaş iki günlük bu seyahatimizin sonuna gelirken burası da Stroud Nehri. Ee, nehrin suyunun akışını seyretmek, burada kuş seslerini dinlemek ya da kanoyla bir tur yapmak mümkün.
Şehirdeki çok eski yapıların bazıları bugün bar olarak kullanılıyor. İnsanlar yemek yemek için, bir şeyler içmek için bu barlara geliyorlar. Burada sağ tarafta gördüğümüz yapı hala aktif olarak bar olarak kullanılıyor. Yaklaşık bin beş yüz yılından kalma, hala ayakta ve aktif kullanımda olan, oldukça fazla da ziyaretçi çeken bir nokta burası.
Bizim için bu seyahat hem Whitstable tarafıyla hem Canterbury şehrini tanımamız, e, tanımamıza vesile oluşuyla çok keyifli bir seyahat oldu. E, şu anda sizi de kuş seslerini dinlemek için burada bırakıyoruz. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız olursa ya da yorumlarınız olursa memnuniyetle onları da dinlemek ve okumak isteriz. Aşağıya yorum olarak bırakırsanız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.